Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere ülke tarafından engellenen, e, erişimi olmayan sitelere nasıl girebiliriz onu göstereceğim. Ben arkadaşlar Azerbaycan'da yaşıyorum ve burada hangi sitenin e, yasaklandığı konusunda pek fazla bir fikrim yok. E, ama dün internette gezinirken e, bir siteye giremediğimi fark ettim ve bu site de çok bilindik bir site arkadaşlar. Muhtemelen siz de biliyorsunuz. İsmi Ekşi Sözlük arkadaşlar. E, şimdi bu tarz sorunlar yaşadığınız zaman e, bu sorundan nasıl kurtulabiliriz? Bu tarz sitelere nasıl girebiliriz? Onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar size siteyi göstereyim. Şimdi buraya bir Ekşi Sözlük yazalım arkadaşlar. Ve siteye giriyorum arkadaşlar. Fakat bekliyoruz, açılmıyor. Şimdi bu tarz durumla karşılaştığımız zaman ne yapmalıyız? Çıkıyoruz arkadaşlar buradan ve burada Hotspot Shield V P N adlı bir uygulama var arkadaşlar. Bu uygulamanın prosu bu arada. Ee, istediğimiz tüm özelliğini kullanabiliriz bu programın. Açıklama kısmına da linkini bırakacağım, oradan girip indirebilirsiniz. Şimdi giriyoruz programımıza. Sonra arkadaşlar sağ üstteki X butonuna tıklıyoruz ve şu aşağıda e, şu kısmı böyle kaldırıyorsunuz arkadaşlar üzerine tıklayarak. Ve burada gördüğünüz gibi bir sürü ülke var ve buradan istediğiniz ülkeyi seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben Almanya'nı tercih ediyorum. Connect to Almanya diyoruz arkadaşlar ve bekliyoruz. Ve arkadaşlar V P N çalıştı. Şimdi Ekşi Sözlüğe yeniden bir girelim. Gördüğünüz gibi bu siteye ulaşılamıyor yazıyordu ve şimdi girebiliyoruz kolayca. Yeniden bir deneyelim. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar siteye kolayca girebildik. İşte videomuz bu kadardı. Eğer bir sorun yaşadıysanız e, programı kullanma konusunda yorumlarda belirtin, yardımcı olurum. Ve e, videonu da beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler.